Herkese selam. Bildiğiniz gibi dün gece PlayStation 5'in tanıtımı resmen yapıldı. PlayStation 5'in piyasaya giriş yapmasıyla birlikte ardından gelecek birçok oyunda tanıtıldı. Ve tanıtımın sonunda artık nihayet konsolda görmemiz nasip oldu. Tabi tanıtılan oyunlar için beklenti çok fazlaydı. Ama o beklenti tanıtılan oyunlar görüldükçe ne yazık ki yerini biraz hayal kırıklığına bıraktı. Yani ilk gösterilen GTA 5'in PlayStation 5'e de geleceğiydi mesela. O GTA 5 yerine ilk olarak öyle bir oyun gösterilmeli ki insanlarda bir şok etkisi yaratsın. Vay be, PlayStation 5 desin millet. Yani bir heyecan olsun izlerken. Ben arkadaşımla birlikte izliyordum. Açık söyleyeyim, tanıtımın yarısında uykumuz geldi. Öyle bir can sıkıcı tanıtım oldu bizler için. Şimdi tanıtımda önemli gördüğümüz oyunlar üzerinden giderek kendi yorumlarımı aktaracağım. Her tanıtılan oyuna değinmeyeceğiz. En çok göze çarpan oyunları değerlendirerek en sonunda da konsolun tasarımından bahsedeceğiz. GTA 5 dedik. GTA 5'te sanırım herhalde 3 nesil konsolda birden yer alan oyun olarak tarihe geçecek. GTA 6 beklentisi olan arkadaşlar maalesef uzun bir süre daha bu beklenti içinde olacaklar. Çünkü kısa vadede böyle bir oyun planı yok gibi gözüküyor. Anlaşılan Rockstar GTA 5'i PlayStation 5'e de getirerek bir süre daha GTA 5'in ekmeğini yemeyi planlıyor. Yeni bir Spider-Man oyununun tanıtımı yapıldı. Ben yoğunluktan PlayStation 4'teki Spider-Man'i henüz bitiremedim. Ama o oyunda olan bir karakteri Spider-Man olarak oynayacakmışız. Tabi bu da spoiler oldu benim için. PlayStation 4'teki Spider-Man çok güzeldi. Ben çok beğendim. Fırsat buldukça da oynuyorum. Bu da tabi gözü kapalı alıp oynanacak oyunlardan birisi olur. Hoşuma giden oyun haberlerinden biri buydu. Bunun yanında Gran Turismo 7 de tanıtıldı. PlayStation 5'in çok sağlam bir yarış oyununa ihtiyacı var tabii ki. O da simülasyon olarak Gran Turismo olacak elbette. Biraz oyun içi görüntüler paylaşıldı. Bu kadar kısa görüntüden bir şeyler çıkartmak zor tabii. Ama umarım vay be dedirten bir oyun gelir. Çünkü önceki Gran Turismo gerçekten bir hayal kırıklığıydı. Umarız öyle bir oyun olmaz. Yeni Ratchet & Clank de gösterildi. Benim kişisel olarak hiç sevmediğim bir oyun ama seveni çok. Grafikler falan da bayağı sağlam gözüküyordu. Aslında burada PlayStation 5'in gücü biraz belli oluyor gibi. Türün hayranlarını mutlu edeceğini düşündüğüm oyunlardan biri. Beni mutlu etmeyeceği kesin. Gene hiçbir zaman sevemediğim oyunlardan biri olan Little Big Planet'ın da yenisi gösterildi. Yani sonuçta Little Big Planet ne kadar PlayStation 5'in gücünü ortaya koyabilecek bir oyun tartışılır. Ama acayip seveni olan bir oyun olduğundan sevenlerine yeni konsolu aldırabilecek potansiyele sahip oyunlardan biri olduğu da gerçek. Yani biz sevmiyoruz diye bu gerçeği de görmezden gelemeyiz. Sevenine hayırlı olsun diyelim.
Çok sevdiğim bir seri olan Hitman serisinin yeni oyunu yani Hitman 3'ün de geleceğini görmek mutluluk verdi. Biraz demo gördük, oyun içi görüntü çok fazla göremedik. O da heyecanlanmamıza yetti. Elbette PlayStation'a özel bir oyun değil ama sonuçta yeni konsolda olacak güzel oyunlardan biri. Diğer tanıtılan birçok oyunun yanında bir altın niteliğinde duruyor diyebiliriz. NBA 2K21'de tanıtımı yapılan oyunlardan biriydi. Zaten bu yıllık takvim sürekli işleyeceği için bunlar yeni konsollara da beklenen oyunlar. NBA 2K serisi genelde hep iyi olduğundan bu oyunda da sıkıntı olmayacağını umuyorum. 2K20'nin çoklu oyuncu modunda sinir krizi geçiren bazı arkadaşlar oluyordu. Umarım onları da memnun eden bir oyun olabilir. Bizim gibi single player oynayanlar için gene de sorun olmaz muhtemelen. Geleceğinden memnun olduğumuz bir diğer oyunsa Resident Evil 8. Gene çok etkileyici bir demo vardı. Resident Evil 7 çok çok iyiydi. Bunun da onun üzerine katarak geleceğinden eminim. Evet, heyecan yaratıyor tabi ama bildiğiniz gibi PlayStation 5'e özel bir oyun değil bu da, aynı Hitman gibi. Bu anlamda PlayStation 5 için bizi çok heyecanlandıran bir oyun da olmuyor ama gelmesini heyecanla beklediğimiz bir oyun oluyor. Ve Horizon Zero Dawn işte PlayStation 5'in gücünü tam anlamıyla bize gösterebilecek oyunlardan biri. Çünkü PlayStation 4'teki Horizon Zero Dawn'da özellikle yoğun sahnelerde inanılmaz FPS düşmesi yaşayabiliyordunuz. Bu oyun PlayStation 5 için heyecan yaratabilecek oyunlardan. İlginçtir ki birçok kişi PlayStation 4'te oyunu oynamayı ilk bir saat sonunda sıkılıp bırakıyordu. Zaten ikinci el fiyatı da çok düşmüştü oyunun muhtemelen bu sebeple. Ama asıl oyun o bir iki saatten sonra başlıyordu. Ben bayılarak oynamıştım. Çok güzeldi. Yenisini de muhtemelen çok seveceğim. İşte PlayStation 5'in çıkışı için beklediğimiz oyun haberleri bunun gibi özel oyunlardan bir iki tane daha duyurulmasıydı. Yani maalesef şimdilik bunları duyduk ama bir iki tane daha böyle oyun gelmiş olsaydı ben daha fazla heyecanlanırdım. Benim gibi de birçok kişi daha fazla heyecanlanırdı. Ama yapacak bir şey yok. Evet, önemli olduğunu düşündüğüm oyunlar böyle. Atladığımız oyunda olabilir tabi. Tasarıma bakacak olursak yerli yabancı yorumlardan gördüğüm kadarıyla durum %50 %50. Yani seven ve sevmeyen eşit gibiydi. Birinden birinde ağırlıklı bir görüş görmedim. Benim fikrimi soracak olursanız bana göre kötü değil. Daha iyisi de olabilirdi belki. Ama bu da benim beklentilerimi karşıladı. Yani PlayStation 5 farklılığı konsolun tasarımına yansımış diyebilirim. Bu durumda herhalde ben de beğenenler tarafında olmuş oluyorum. Digital Edition olan versiyonun çok satacağını düşünüyorum. Fiyat olarak da bir artısı olacaktır mutlaka. Artık kimsenin kutulu oyunla işinin kalacağını da pek zannetmiyorum. Arşivciler falan belki rağbet gösterebilirler. Ama ben direkt olarak Digital Edition olan versiyonunu alır geçerdim eğer PlayStation 5 alırsam. Fakat bu 825 GB SSD olayına mutlaka bir çözüm bulunmalı. Böyle üst düzey oyunlardan birkaçı bu SSD'yi kolayca dolduracak. Digital Edition versiyonu alanların canını çok sıkabilir bu kadar az alan.
Bir miktarını zaten PlayStation 5 kullanacak. Size 825 GB bile kalmayacak. Bu gerçekten çok kötü. Eminim daha üst versiyonları da zamanla çıkacak. Elbette bu fiyata da yansıyacaktır. Son olarak kişisel görüşlerime gelirsek bu kadar oyunun içinde haberi beni memnun eden 2-3 tane oyun oldu. PlayStation 5'in mutlaka çok daha güçlü bir oyunla giriş yapmasını beklerdim. Zamanla oyunlar tabii ki gelecek ama konsolun gelişiyle de bir iki tane daha hit oyun görebilseydik yaptığı sükse çok daha fazla olurdu. Bakalım PlayStation 5 bu şekilde başarılı olabilecek mi göreceğiz. Size tavsiyem şu, eğer hali hazırda bir PlayStation 4 sahibiyseniz bana göre PlayStation 5 geldiğinde hemen PlayStation 5 almak için çaba içinde olmayın. Bekleyin, biraz konsol otursun, oyunları iyice bir gelmeye başlasın. Bu 850 GB olan modelin daha üst modelleri mutlaka gelecektir. O durumlar bir gerçekleşsin. Ondan sonra yeni konsola geçiş yapın derim. PlayStation 5'in gelişiyle PlayStation 4 çöp olmayacak sonuçta. Sizi uzun bir süre daha idare edebilecek bir konsol. Hatta eğer 500 GB'lık bir PlayStation 4'ünüz varsa, yani benim gibi, depolamayı da 2 TB'a çıkarabilirsiniz gene benim gibi. Böylece yer sıkıntınız da kalmadan istediğiniz oyunu dilediğiniz zaman oynayabilirsiniz. Ama PlayStation 5'in gelişini teknoloji marketlerin kapılarında sabahlayarak bekleyecek biriyseniz zaten size ne desek siz kendi bildiğinizi okuyacağınız için size şimdiden yeni konsolun hayırlı olmasını dileyelim. PlayStation 5 tanıtımı hakkında kendi fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.